Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda aspirant kostümlerinin hepsini almaya çalışacağız. Efektleri de çıkartmaya çalışacağız ve bunu birçok hesapta yapacağız. Tabii ki bununla yetinmiyoruz. Aspirant algoritmaları, premium tedarikler, ucuz alma taktikleri, her şeyden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim ama sizlerden bayağı bir sağlam like ve yorum bekliyorum. İlk olarak Adakim'in hesabından başlayacağız. Kendisi de TikTok'ta yayın açan bir arkadaşım. TikTok olan arkadaşlar mutlaka takip etsin. on üç bin küsür elmasımız var. on x ile başlıyoruz. Haydi bismillah. Hadi oğlum. Güzel kostümler ver. Güzel algoritmalar gelsin. Evet, ilk çekilişimizde Aldous kostümü geldi. Sonrasında
İntikam tek çıkış yol.
oğlum bu ne lan? İki tane Aldous peş peşe attı. Tamam. Bingo oraya gelecek abi. Oraya gelecek. Burası önemli. Bundan sonrakilerin gelişi çok önemli arkadaşlar. Onayla diyelim. Tekrardan bir on x daha atmak istiyorum. Bakalım bu on x'imiz de bize neler verecek. Güzel kostümler. Olanlara attı. üç tane bilet de fazladan verdi canlar. Top nereye gidecek? Hadi oğlum. Erkenden ortaya geldi. Çok güzel ama bir daha ortaya gelir mi? Şöyle bir durum var. Bizde olan biletler çekiliş sayısını düşürüyor görmüş olduğunuz gibi ve ada kim? Kendisi Vexana'yı istiyor. İnşallah ilk çekilişte Vexana atar, onu alana kadar çevirmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Ben Freya, Kuzey Diyarı'nın koruyucu meleği.
Oo, oğlum dur lan, bu Freya Lucky Box. Freya Lucky Box kostümünü attı. Çok güzel. Yanlış görmüyorum değil mi? Aynen iki bin puanı var. Nice hocam. Devamında Kaja kostümü. Devamında da bir şey vermedi. Aa, Nano Epic de atmış. Bir bilet aldık fazladan. Top nere? Hadi lan. Düşmen yok mu tam ortaya cuk diye? Abi illa bak zorlaştıracak işi illa bak. Bunu yapmayı çok seviyor. Bir daha bastık abi. Ne gelecek? dört. Ananı avradın, Alpa kolektör attı. dört bilete dönüştü. Epic de verdi. Hadi oğlum uğraştırma bizi. Gel şu ortaya. Allah. Bundan sonraki sol tarafa çalış. bin iki yüz küsür elmas. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Yaparsın. Tamam, buraya geçtik de abi. Lütfen bak şu tarafı sayma. Sus. Çok güzel. Ne vereceksin abime?
Onun ışığını verdiğinde
Vexana!
Ada kim? Vexana'sını istiyordu. Direkt attı arkadaşlar. Algoritmayı da gördünüz zaten. Çok sevindim Ada kimin adına. Süper oldu bu ya. Acayip süper oldu. Şu biletleri de çevirmek istiyorum. Bir daha çevir. Aha, bir epik daha attı. Bir tane daha çevir. Aha, oha. Diğer kostüm de inşallah Adakim'e uygun fiyata gelir. Şu indirimliği de yapalım. Premium tedarik falan filan derken Guinevere'da uyguna gelir. Abonem az, takipçim Sude'nin hesabındayım demeyeceğim arkadaşlar.
Benim krallığım ölümün ve kaosun ete kemiğe bürüdler.
Şu resme yakından bakmanızı istiyorum. Yani bu resimde görmüş olduğunuz kişiler Mobile Legends'ta yani bildiğiniz elimde büyümüş insanlar yani. Uzun yıllardan beri beraber olduğum kişiler ve buradaki şu ortada duran var ya abi kız, bak bak bak. Sudiş. Sude'ye bu videoda sürpriz yapacağım çünkü kendisi Guinevere hastası arkadaşlar. Bu resmi de kendisi elleriyle çizip bana gönderdi. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Şimdi etkinliğimize şöyle bir gelelim. on x'e başlayacağım. Bunu yaparken de kendisine o kadar güzel kostümler çıksın istiyorum ki anlatamam. Hadi bakalım Mobile Legends, yap kıyağını, yap güzelliğini. Ne verecek bize? Mia'nın kostümü geldi arkadaşlar. Sonrasında bu kim lan? Leomord'un Lucky Box kostümü. Çok güzel. Her çevirmede böyle atsın abi. Ama en büyük dileğim Guinevere vermesi. üç tane de bilet aldık. Oha, Selena flash da atmış. Kafayı yersin abi. Bu ne böyle? Top nereye gidecek? Sola gitti. Devam ediyoruz. Bir on daha basacağım. Bol biletli olsun, bol kostümlü olsun. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi, hadi ver güzel bir şey. Kaja. Devamında ne? Olan kostümler çıktı. İki bilete dönüştü. Sıkıntı yok. Bilet atsın ama top nereye gidecek? Abicim bak. Güzel bir algoritma ver. En sağa gitti. Bak bu beni korkuttu arkadaşlar. Bir daha basıyoruz. Ya Guinevere'ı versin de. İsterse en son algoritma gelsin ya. Hiç umurumda bile değil. Leomord'un normal kostümü geldi. İki bilet daha aldık. Top nereye gidecek? Ortaya giderse bu arada sıkıntıya girebiliriz. En sola gitti. Abi bir daha çevirmeden sola gitsin be. Hadi abi. Hadi abi. Bakalım ne gelecek. Bu kim lan? Uranüs epik kostümü geldi. Sonrasında olan kostümler geldi. İki bilet daha aldık arkadaşlar. Sola doğru kay oğlum. En sola kay. En sola. En sağa gitti. <laughs> Abi bundan sonrası nereye gidecek acaba? Çok merak ediyorum. Yine basıyoruz. Abi geldik kırılma anına ya. Kırılma anına geldik olayın.
Olan kostümler geldi. İki bilet de aldık ama bingo nereye gidecek? Abi bak ortadan uzak dur. Sol ya da sağ. A, a ne vereceksin? Guinevere işte bu be. Olay be. Arkadaşlar kendisi var ya Guinevere hastası. Ona böyle bir sürpriz yapmak istedim. İnşallah çok hoşuna gider ya. Acayip duygulandım ha şimdi var ya, anlatamam ya. <laughs> Sude, Guinevere kostümün geldi kız. Kalk. Uyan. Oy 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 oy. Şu iki çevirmeyi de yapayım hızlı hızlı. Bir. Bir tane daha. Bir de indirimini yapalım. Buradan da bir bilet geldi. Bir tane daha bilet geldi. Devam abi. Vexana kostümünde kendisi premium tedarikleri değerlendirip alır. Arkadaşlar şimdi kendi hesabımdayım. Bu hesapta birçok şey yapacağız. Hem aspirant kostümlerini alacağız hem de aspirantların fethinde çekiliş yapacağız. Ama öncesinde Sude'nin tepkisini merak ediyorum. Esra burada mısın?
Buradayım abi.
Tamam, Sude'yi çağırıyorsun. Yani Osman abi burada yok. Çay almaya gitti dersin, tamam mı?
Tamam abi.
Ee, ona bunu şey yap bakalım. Tepkisini çok merak ediyorum hadi.
Tamam abi.
Tamam hadi çabuk ol.
Ay, gördüm mesajı. Gelir hemen.
Ben burada yokum ha, ona göre.
E, tamam abi. Çok heyecanlandım. <laughs> Sude yine ben heyecanlıyım.
Hayda.
Geliyor abi. V P N falan açıyor ya, uzun sürüyordur. Sude'şim.
Efendim aşkım.
Hoş geldin bir tanem.
Hoş geldin.
Osman bir çay almaya gitti de bir oyuna girsen aşkım.
Şu an Discord'da kendi sesimi kıstım arkadaşlar. Tepkisini çok merak ediyorum. Bir de Sude böyle nasıl size deli dolu çok çocuksu bir karakter. Zaten çocuk da.
De haydi Sude'şim.
Aşkım dur, oyun yükleniyor.
Lan V P N'le zor açılıyor, tamam.
Kanka ben profile giriyorum, adam mağaza açıyor. Şunun tipine bak.
Tamam, sakin ol.
Sinirlendim bak. <laughs> Hadi oyun, hadi oyun. Aşkım senden niye kod istedi, direkt girmedi?
Bilmiyorum ki V P N'im açıktı, belki o yüzden istemiştir.
Ama normalde yani ben ikinci doğrulamayı açmadım kod isteyen.
Aynen aynen.
Bilmiyorum. V P N'dendir büyük ihtimalle ya. Sen girdin mi oyuna, onu söyle.
Girdim de. Bu elmas ne?
Sude, ben sana şey soracağım. Şu Guin'in seslerine bakmıştık ya seninle.
Hı hı.
Aşkım bir daha açsana onu. Vexana ile ilgili bir şey gördüm de kapıl.
Hesabına elmas yükledim ya, fazladan kalmış arkadaşlar. bin dokuz yüz küsür kalmış fazladan. Onu soruyorum.
Ee, kahramanlar.
Ne oldu ya? Ne oldu? Sesle bir şey mi gördün? Ne oldu?
Ağlıyor mu lan?
Kızım ağlıyor musun?
Ya teşekkür ederim.
Aa, kızım ağlıyor musun?
Yok.
Yok. <laughs> Sese bak.
Ya kalbime inecek şimdi.
Alo Esra abim, izleyeceğim benim hesaptaki çekilişleri.
İzleyeyim abi.
Tamam.
Olur.
Ay. O ses ne ya?
<laughs> Osman abi.
Ked- Kedi mırıldaması mı geldi? Nedir o? Ne oldu Sude?
Abi ya çok teşekkür ederim ya.
Ne için anlamadım ki.
Abi bu şeyi sen almadın mı aspirantı?
Ne diyor bu Esra ya?
Abi teşekkür ederim ya.
Ya çok üzüldüm ama biliyor musun abim ya?
Neden?
Ya fazla elmas yükledim. Bin elmas kaldı senin hesapta.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gereğini yaptık. Şimdi kendi hesabımıza gelelim. Yani ben de aynı taktiği deneyeceğim. Şöyle onlu bir basacağım. Bende bütün her şey var arkadaşlar. Yani ödül havuzundaki bütün kostümler var. Buna rağmen ne kadar bilet verecek, bana dönüşü ne olacak çok merak ediyorum derken bak, bakın üç bilet verdi. O yüzden benim aspirant kostümlerini almam çok kolay olacak. Yani kolay demeyeyim de çok ucuza gelecek diye düşünüyorum yani açıkçası. Bir on daha basalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne verecek. Hatta burada animasyonu atlayacağım çünkü hepsi bende olduğu için ne çıkacağının çok bir şeysi yok. Önemi yok yani. Top nereye gidecek? Abi sanki bir önceki elin aynı algoritması gibi geldi bana. Bir daha onlu bastım. Bir bilet verdi. Abi direkt bir numaraya gitmesi yok mu chat? Bir numaraya gitmesi yok mu? Ananı lan gidiyordu sandım. Abi dörtlü algoritma ver lan. Dörtlü algoritma ver lan. Orta, en sol, en sol. Abi size bir şey diyeyim mi? Fark ettiyseniz hep beşli algoritma da veriyor ama benim algoritma sanki kayacak bir yerlere doğru. Oğlum Leomord attı bu arada. Dört tane bilet verdi fazladan. En sağa gitme. Ne vereceksin abime? Guinevere. <laughs> Sude seste ya. Onun şansına gelmiştir. Çok güzel abi. Guinevere'ı aldık. Tamam mı? Devam edeyim mi? Ona bir bakayım. Bilet şeye bakmam lazım. beş bin küsür var. Şu aspirantların fethini deneyeyim arkadaşlar. Tamam, ondan sonra kalan elması da şey yaparız. Buraya yaparız. Tamam. Ha, burada da animasyonu atlayalım. Hiç gerek yok animasyona. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bakın bu videoya sizlerden bolca like istiyorum. Sürpriz dolu, her şeyi gördüğünüz mükemmel bir video oldu. Bir iki yüz daha basacağım. Aha.
Çok güzel efekt aldık. Bu etkinliğin olayını da göreceksiniz. kırk beş para aldık. Bir daha bas, bir daha bas, bir daha bas, bir daha bas. Abi efekt atsana. Şimdi şuna bakacağım arkadaşlar. Altı fark ettiyseniz bakın bütün kademeler doldu. Ödülleri topluyorum. Ve doksanıncı çekilişi yaptığım için bana on tane de bilet verdi. Ve bu biletten sizler etkinlik gelecek yine bir dokuz tane falan da alacaksınız. Bedava attım on x. Mağazaya geliyorum. Burada ne var? Saklı heykeller var. yüz, iki yüz, beş yüz, altı yüz elli, yedi yüz elli puana ihtiyacımız var. O yüzden biz almadan biraz daha çevirelim ki çünkü bize belki atar. Hadi oğlum bak atmıyor. Aha çerçeveyi aldık. Çerçeveyi aldık. Bir daha basacağım. Bir tane daha bastım. beş yüz elli yedi puan. Bir tane daha bastım. Şimdi buraya baktığımız zaman yüz, iki yüz, beş yüz, yüz elli de burada var. Diğerinde en mantıklısı hani beleş bilet alacağız, indirimli çevirme falan var ya. Oradan devam etmek. Yani hiçbirimiz paramızın düşmanı değiliz agalar. Şunu alacağım. Bu önemli. Tamam. Şunu alacağım. Bu da önemli. Tamam. Sonra şunu alacağım. Şuna da çok az puanım kaldı. Onu da diğer şeylerden alırım artık. Bir aspirant kostümünü çok uyguna alabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken etkinlikte belli bir gün sayısında indirimli çekiliş yaparsınız ama her zaman değil. Bence part bir, part iki premium tedariği yapın. Bunları yaptıktan sonra gelen algoritmaya göre devam edersiniz. Şu an mesela ben yaptım. İndirimimi de yapıyorum. Şimdi part bir premium tedarik gelecek. on altı çekiliş yapacağım. Part iki gelecek. on altı çekiliş yapacağım. Bende olan kostümler de bilete dönüşecek derken diğer aspirant kostümünü almam bin bin iki yüz elmasa falan denk gelecektir. Sizde de aynı mantık olacaktır. Yani bir aspirant kostüm bu meblağlarda alabilirsiniz. Bu ayın onu ile on dördü arasında aspirantların part bir premium tedariği gelecek. Oyuna giriş yaparak herhangi bir elmas yükleyerek elli, yüz, iki yüz elli elmas yükleyerek yüz, iki yüz elli elmas harcayarak toplamda on altı bilet alacağız. Bu ayın on yedisi ile yirmi biri arasında da part iki premium tedarik gelecek. Oradan da on altı bilet alacağız. Toplamda otuz iki biletin sahibi olacağız. Bir etkinlikten de bir bilet alacağız. Toplam otuz üç bilet ediyor. Ekranda görmüş olduğunuz aspirantların bingo tablosu, algoritmaları bu algoritmalardan denk geldi. Zaten videoda gördünüz. Ama etkinlik yeni olduğu için farklı algoritmalar da çıkabilir. Sizler bana yorumlarda yazın. Ben araştırıp cevabını veririm. Evet canlar, bu videoda bu şekilde, umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Aspirantların part bir, part iki premium tedariği için Instagram sayfamda çekilişleri yapacağım. Instagram sayfamı takip edip çekilişlere katılmayı unutmayın. Bu videoya da like atın, yorum atın, hype atın, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.